Yapıyoruz. Bir de mezar kazısı yapıyoruz şu an. Peki Nisan'da ne yapacağız? Bugün Muradiye ilçemizde Körzüt Kalesi'nde Urartu dönemine ait ilk kalelerden biri olan bu kalede kazı çalışmaları başlatıldı. Van Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda, Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden Sabahattin Erdoğan'ın danışmanlığında bir kazı çalışması bugün gerçekleştiriliyor. Bu kazı çalışmasının önemi yaklaşık üç bin yıl önce burada yaşayan Urartu dönemine ait eserleri gün yüzüne çıkartıyoruz. Yine bu kazıyla Urartu dönemine ait tapınak ortaya çıktı. Bölgemizin ve coğrafyamızın en önemli tarihi eserlerinden birisi de gün yüzüne çıkıyor bu kazı vesilesiyle. Bölgemizin önemli tarihi eserlerinden biri olacak bu kazı çalışmasıyla bölgemizin turizmine de büyük katkılar sunacağına inanıyoruz. O yüzden buradan çıkarılacak eserler hem tarihimize hem de bölgenin turizmine büyük katkılar sağlayacaktır.
Kral Menua'ya ait olduğunu bildiğimiz bir tapınak yapısı var. Onun kazılarını yapmaya başladık. E, bu bizim bildiğimiz klasik Urartu tapınaklarından farklı olarak rizalitsiz bir e, tapınak. Bu anlamda e, Urartu kaleleri içerisindeki en erken tapınak yapılarından bir tanesi olduğunu düşünmekteyiz. Kaleyi çevreleyen sur duvarları da yine aynı şekilde e, tapınağımız gibi çok önemli. E, çünkü mevcut Urartu, Urartu kaleleri içerisinde e, mevcut yüksekliğiyle en yüksek e, konumda olan bir e, sura sahip e, Körzüt Kalesi. Bu anlamda da çok önemli. E, yaklaşık üç hektarlık bir alana sahip Körzüt Kalesi'nde çok önemli bir yapı stoğu mevcut. E, saray yapıları, depo, tapınak e, ve kamusal alanlardan oluşan çok ciddi bir e, yapılaşma söz konusu.
Körzüt Kalesi e, Urartular tarafından kurulduğunu bilmekteyiz. Ancak e, kazılarda gelen buluntulardan anladığımız kadarıyla e, Urartu sonrasında da yoğun bir yerleşime e, sahiptir. E, yine yaptığımız tapınak alanı ve çevresinde yaptığımız kazılarda e, bol sayıda Orta Çağ dönemine ait sırlı ve sırsız seramikler, yine Bizans dönemine ait bir e, sikke, e, Urartu sonrası yerleşime dair en önemli bulgularımızdan bir tanesidir.